Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Şöyle Barbie destemizi kullanacağız bugün. Şu andaki gerçek hisleri. Ay. Şimdi bu kişide arkadaşlar şöyle bir durum var. Uzakta ama sizi merak ediyor. Uzakta duran, size hayranlık duyan, sizinle arasında bir bağ hisseden, ne bileyim merakını dediğim gibi cezbettiğiniz, sizi beğendiği bir durum var sanki ama ya mecburi sebeplerden bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz ya da işte hiç başlamamış olabilir. Sanki bu merakını da hem mesafeyi koruyarak ama bir yandan da gidermeye ihtiyaç duyan bir hali var gibi gözüküyor. Hemen yardımcılara bakalım. Ya da ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Gitmesine rağmen aklının bir köşesinde hala siz varsınız. Hala işte ondan sonra acaba nasıl oldunuz? Ne bileyim iyileştiniz mi? Hayatınız nasıl ilerliyor? Bunları merak ediyor sanki. Evet bakın. Dedim yani merakı var ama uzaktan bunu yapmaya ihtiyaç duyuyor. Çünkü neden? Ego devreye giriyor arkadaşlar. Gururu devreye giriyor. Yani ya da işte gösteriş enerjisi devreye giriyor. Ha işte hoşlanmıyorum zaten. Aa çoktan unuttum zaten. Ya şimdi ne anlar, nasıl anlaşılır, yanlış anlaşılır. Ya da işte insanlar ne der gibi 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 bu egosu vesaire sebebinden arkadaşlar evet sanki gitmiş ya da evet sanki aranızda mesafe var. Fakat bakın dediğim gibi aklının köşesinde sizin olduğunuz, sizinle ilgili bir merak içerisinde bir hali var.
Ama özellikle kimileri aynı zamanda gururunun incindiğini hissederek de mesafe koymuş olabilir. İşte bir kaşınızı kaldırmışsınızdır. Bir ya da diyaloğu olanlar kavga anında bir şey söylenmiştir. Söylememişsinizdir ama o, o alınmıştır. E, her türlü evet mesafeli dediğim gibi ama yine de sizinle ilgili kafasında soru işaretleri olan, merak olan bir hali var gibi. Diğer yardımcıya bakalım. Ay olmadı, bir saniye arkadaşlar. İyi karıştıralım. Hı. Şu andaki hisleri. Sanki böyle bir dersten, bir sınavdan, zorlu bir durumdan geçiyormuş gibi hissediyor ikinizin arasındaki durumla ilgili. Zaten ayrılık yaşıyorsanız aşkın dersleri, aşkın inişleri, çıkışları, sınavları. Hayır, hiç başlamamış bir ilişki ise bir yandan e, belki de işte onun tipi değildiniz. Bir yandan belki de size hiç aşık olmaya ihtimal vermemişti. Bir yandan belki de ilk etapta kendi birbirlerine zıt giden insanlardınız. Ama ya da işte bir yandan eskiden belki de geçmişte aşkla ilgili çok hatalar yaptı başkalarına. Şimdi sizinle burnu sürterek bu dersi alıyor gibi sanki böyle bir zorlu süreçten, sınavdan, derslerden geçiyormuş gibi hisseden ikinizin arasındaki durumla ilgili bir enerjisi var arkadaşlar. Bakın ak, e, kupa sekizlisinin hemen yanında kupa dokuzlusu çıktı. Aklında fikrinde bu kişinin siz varsınız. Sürekli sizi düşünüyor. Sizinle ilgili hayalleri olduğunu, zihninden geçen sürekli şöyle olsa ne güzel olurdu şeklinde düşünceler geçtiğini söyleyebiliriz. Ama diyor ki evet o benim ulaşmak istediğim hedef. Evet onunla ilgili yumuşak bir karnım var. Evet zayıf noktam var. Ama işte belki de yine egonun etkisiyle beraber arkadaşlar biraz da zorlu bir enerji olduğunu ya da kendisinin zorlandığını düşündüğü belki de bir durum olmasından dolayı e, bu duaya ve dileğe ulaşmakla ilgili öncelikle zihnini toparlamaya ihtiyaç duyan bir hali var gibi gözüküyor. Akıllıca hareket etmeye çalışan, mantıklı çıkarımlarda bulunması gerektiğini düşünen, e, ne yapacağım peki ben bu durumla ilgili ne yapmalıyım konusunda duygularından ziyade aklını çalıştırması gerektiğini, e, gerektiğini düşünen ve buna inanan bir hali var gibi. Evet, ona gitmek için sabırsızlanıyorum ama hayır, biraz daha kış uykusunda kalmalıyım.
Zihninde sanki arkadaşlar kontrolü asla elden bırakmamalıyım durumu var. Tırnak içerisinde işte manipüle edilmemeliyim. Tırnak içerisinde onu kaybetme korkusuyla akılsız hareket etmemeliyim. Ona olan zaafım beni şu an için benim için uygun olmayan durumlara yönlendirmemeli. Bu kartlar bulanık mı? Şimdi daha iyi oldu sanki. Ve kontrol bende olmalı. İşte aşkın kontrolüne kendimi kaptırmamalıyım. Ben e, akıllı, yani üstün, akıl konusunda üstünlük sağlamalıyım tabiri caizse. Bu tarz nasıl bu ilişkiyi, beni, ilişkiyi beni kontrol almasını engelleyerek kendim kontrol sahibinde olurum şeklinde çalışan bir zihni var gibi. Kontrolü kaybetmekten korkan bir zihni var sanki. Şu anda diyor her şey belirsiz diyor. Onun ne hissettiğini bilmiyorum diyor. Ben ne yapmalıyım onu bilmiyorum diyor. Evet, aşka kendimi kaptırırsam o uçan balonlarla çok güzel uçulur ama eğer aşkla ilgili hareket, aşkın verdiği enerjiler hareket edersem her şey havada, as, havada asılı kaldı. Nerede ne yapmam gerektiğini bilmediğim, beni nereye sürükleyeceğini bilmediğim bir durum bu. O yüzden de ben kontrol sahibi olmalıyım. Uçan balona takılıp gitmemeliyim. En azından şu an için bir kış uykusu modunda kalmalıyım şeklinde bir zihni var karşınızdaki kişinin. Ayrılık süreci yaşıyorsanız zaten kendisini bir iyileştirme sürecinden geçiriyor olabilir arkadaşlar. Kendisini toparlamaya çalıştığı bir süreçten geçiriyor olabilir. Evet. Ayrılık süreci yaşayın ya da yaşamayın ama gün sonunda baktığımız zaman şu anda bu kişi sizinle ilgili beklemede kalan, hareket etmeyen, dediğim gibi ayrılıksa iyileştirmeye çalışan, ayrılık değilse de kendine böyle bir güzel, e, fiyakalı bir imaj çizen, e, anlatabiliyor muyum? Kendi mutluluğunu düşünen, e, kendi güneşimi karartmamalıyım vesaire gibi bir mottoyla hareket eden, aslında beklerken tedirgin bir bekleyişte olan ama yine de bakın şu güneşin de o işte böyle havalı vesaire duruşundan e, taviz vermeyen bir e, enerjisi var gibi.
Evet bakın şu an için sizi beklemeye almış. Aslında kendisi bekliyor da yani tavır olarak yani bek-, beklemeye aldım. Tamam hareket etmiyorum. Tamam işte önemli değil gibi işte konuşmayan, bakın her şeyi havada asılı bırakan. Şimdi siz de diyebilirsiniz ya dün bana çok güzel güldü, bugün bakmadı suratıma, ne bu şimdi? Bakın havada asılı kalıyorsunuz arkadaşlar. Ya da şimdi biz tamamen ayrıldık mı, ben anlayamadım burayı. Acaba geri dönüşü var mı, bir ihtimal var mı? Ya bununla ilgili ne tamamen ipin ucunu böyle bir bağlıyor olabilir, ne tamamen gidiyor olabilir. Her şeyi şu an için askıda bıraktığı, aslında sanki sizden bir şeyler beklediği bir tavır içerisinde. Sizi görmezden gelen tavırlar ortaya koyuyor olabilir. Yine iletişimsiz, yine bloke koymuş bir tavır ortaya koyuyor olabilir. Halbuki kendisi sanki bekliyor gibi bir yandan. Evet, bakın kalbi şu an için kapalı yaklaşıyor tavır olarak, hareket olarak. İşte telefonun ahizesini açıkta bırakmış, konuşmayan, bloke, kilitli ama bekleyen, ama işte aslında tedirgin bir bekleyişte. Yani şöyle beklemekten kastım şu, sadece duruyor anlamında değil. Aslında bir beklentisi var ama beklentisiyle ilgili bir şey yapmayan anlamında anlayabilirsiniz arkadaşlar bunu. Aslında tamamen boş vermemiş. Sadece eylemsel olarak hareketsiz. Allah size bakınca ruh eşini görüyor. Arada çok derin bir bağın olduğunu hissediyor arkadaşlar. Ne kadar kalbi e, eylem bazında özellikle kapalı olursa olsun, ne kadar burnundan ya da kıl aldırmıyor aldırsın, bu kişi size karşı size baktığında, her baktığında ruh eşini görüyor. Derin bir çekim hissettiği, yapmak istese bile kafasından çıkarmakta zorlandığı ama yine belki de zorlu bir ilişki. Bütün bu duygularla beraber. Aşk dersleri demiştik, hatırlarsınız ilk kartta orada. Ve olabildiğince arkadaşlar sizin e, ilişkiyle ilgili, aranızdaki potansiyelle ilgili ya başlatmayan dengeli bir tavır içerisinde olduğunuzu düşünüyor ya da e, zaten ayrılık sürecinden geçiyorsanız da evet onun ruh eşisiniz. Evet aslında iki birbirini tamamlayan insansınız duygusal anlamda. Birbirinize uyarsınız uymazsınız orası ayrı. Ama sizin olabildiğince sanki böyle bir dengede e, ilerleyen, sanki çok ruh eşi bağlantısıyla da hareket etmeyen bir tavrınız olduğunu düşünüyor olabilir.
Ama size her baktığında birlikte, aslında birlikte olmak istediği kişiyi görüyor. Sanki bakın burada siz de sanki işte nasıl söyleyebilirim? Sen benden özür dile. Sen bana çıkma teklif et. Bu adil başlangıcı sen yap. İstemem yan cebime koy. E, gibi bir tavır sergilediğinizi ya da sizin de ona bir imaj çizmeye çalıştığınızı düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ama bakın yine size her baktığında sanki e, ilk heyecanı hissediyor ya da tekrar tekrar aşık oluyor geçmişiniz varsa. Sanki aranızda güzel böyle bir enerji var. Aşk, tutku, hoşlanma. Ama bunlarla ilgili sizin de çok net ve dürüst ona yaklaştığınızı düşünmüyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Tavırlarınızla belli ederek duygularınız konusunda. Ne istiyor derseniz ne istediğini bilmiyor şu an için. Tılsım ikilisi kartıyla beraber ikilemleri olduğunu, tereddütleri olduğunu söyleyebiliriz. Bakın kupa ikilisi, tılsım ikilisi ve terazinin iki kefesi var. Bu kişi size baktığında bocalıyor sanki. Ve şu an için ne istediğini, ne yapmak istediğini bilmiyor. Acaba sizinle bütünleşmek ve bununla ilgili elini taşın altına koymak istiyor mu? Ya da tekrar birleşmek, dağılmış bir ilişkiniz varsa bunu toparlamak istiyor mu şu an için? Yoksa şu an için akışta mı bırakmak istiyor? Bununla ilgili ikilemleri var gibi gözüküyor arkadaşlar. Demiştim ya, o çok çok küçük bir kısmı ilk etapta. O çok küçük bir kısmı da baktığımız zaman siz ve başka bir durum arasında da açıkçası bir ikilem içerisinde olabilir gibi gözüküyor. Ama ben bunu daha çok sizinle başlayacak mı, başlamayacak mı? Bu ilişkiyle ilgili harekete geçecek mi, geçmeyecek mi gibi bir durum içerisinde. Bu ilişki bir e, neden o kırıntı olarak mı ilerleyecek yoksa e, karşılıklı bir paylaşımın olduğu, bütünleşik olduğunuz, işte ne bileyim ilişkiyle ilgili adım attığı, elini taşın altına koyduğu bir durum mu olacak? Yoksa işte canınız istediği zaman sadece bakışacaksınız ama ilerlemeyecek mi? Kırıntılar şeklinde mi kalacak? Bunlar arasında şu an için e, bu tılsım onlusuna geçmekle ilgili ikilemleri var.
Ama bakın sürekli sizi düşünüyor. Sürekli resimlerinize bakıyor olabilir. Instagram'dan sizi stalkluyor olabilir. Ortak anılarınız, ortak videolarınız, ortak paylaşımlarınız varsa resimleriniz, bunları tekrar tekrar e, gözden geçiriyor olabilir. Size hasretle bakıyor olabilir. Ama genel itibariyle sanki aslında bu kişinin sizinle ilgili nostaljik hisleri var, romantik hisleri var gibi aslında birleşmek ve bütünleşmek adına. Fakat burada yine de bunu bir kırıntıdan bir ilişkiye çevirecek, mesafeleri kapatacak durumla ilgili elini taşın altına koymakla ilgili şu an için ikilemleri var gibi gözüküyor. Bakın sanki böyle bir aşk teklifi aranızda yaşanmaya ihtiyaç duyan, aslında bunun özlemi içerisinde olan, aslında gerçek ve samimi duygular olan, fakat bunu gururdan öne şu an için koyamayan bir enerjisi var sanki. Ya da işte özellikle kimileri sizden bekliyor olabilir. Böyle bir beklenti içerisinde olabilir. Kendisi uzak ve havalı dururken. Bakın zihninde aslında sizinle ilgili planları var, programları var. Bir celebration diyecektim. Kutlamaya vesile olacak olan böyle mutlu anların yaşandığı durumlarla ilgili evet bir plan, program kafasından, zihninden geçiyor. Fakat bunu bu aşamaya getirmekle ilgili öncelikle bir kış uykusu modunda kalmayı, kalmayı tercih eden bir zihni var gibi arkadaşlar. Bakın bütün duygularının üzerinde hakimiyet kurmaya çalışan, size karşı çok büyük bir evet çekim gücü hisseden, çok büyük bir aranızda enerji hisseden, fakat sanki bu enerjiye şu an için direnen, kapalı bir kalp görüntüsü ve tavrı ortaya koyan bir hali var. Ama duygular aslında çok güçlü. Aslında aradaki bağı çok fazlasıyla hissediyor. Sizi düşlüyor bu kişi arkadaşlar. Bu kişinin ulaşmak istediği, hayallerindeki, rüyalarındaki ruh eşisiniz. Evet bakın, arasam mı aramasam mı? Yoksa kırıntı olarak mı kalsa? Ama birleşmek istiyorum. Aslında böyle bir romantik hislerim var bu kişiyle ilgili. Ama bilemedim ki arasam mı? Harekete geçsem mi? Az önce telefon beklemede demiştik. Bakın burada telefonu açsam mı? Bununla ilgili e, bir ikilemi var.
Evet, bakın şu an için bir aranızda mesafe, karşınızdaki kişinin de gururla birlikte bu mesafeye riayet eden bir hali var. Halbuki istediği aslında bakın aranızda bir aşk teklifinin olması. Sürekli sizi düşünüyor. Sürekli aklında fikrinde siz varsınız. Sizinle ilgili bir merak içerisinde ama zihni diyor ki bunu parmakların arasından şu an için yapmalısın. Çaktırmamalısın, göstermemelisin, kış uykusunda kalmalısın. Halbuki niye parmakların arasından size bakıyor sürekli? Çünkü siz onun için kupa dokuzlusunuz. Ulaşmak istediği niyet, hedef. Diyor ki, bakın dedim ya az önce, duygularına hakim dedim. Çok yoğun duygular, çok büyük bir çekim gücü hissediyor ama duyguların üstünde bir üstünlük sağlamak, bir hakimiyet sağla-, sağlayan bir tavır içerisinde dedim. Bakın kalp, evet diyor ki kalp benim, evet duygular benim ama duyguları sıkıca tutarım, içimde saklarım, onların kontrolü bende. Evet içimden atmıyorum, atmadım orada bir yerde ama benim duygularım kime ne gibi, anlatabiliyor muyum? Böyle bir tavır içerisinde. Size bakınca bakın rüyalarını süsleyen ama çok büyük bir kumar görüyor arkadaşlar. Yani çünkü ne dedik? Aşkın dersleri, sınavları, inişleri, çıkışları dedik. Ruh eşi bağlantıları, derin bağlantılar ama aynı zamanda karmik dersler. Dolayısıyla size gelmeyi şu an için riskli görüyor. Size her baktığında, size her düşündüğünde. Halbuki bakın işte bir telefon konuşması yaparak ya da işte bir iletişime geçerek ayaklarınızın yerden kesildiği, birlikte ve bütün olabildiğiniz bir durumu düşünüyor. Bunu istiyor, buna ihtiyaç duyuyor. Fakat yine de bunu tam anlamıyla harekete geçirmekle ilgili, tam anlamıyla gerçekten geldim ve buradayım, yüzde yüz seninleyimle ilgili bir ikilem sürecinden geçiyor gibi. Peki tarotun sana tavsiyesine. Şimdi aşk hayatına ilgili duygusal bir tatmin yaşayacaksın diyor. Hiç beklemediğin anda gerçekleşebilir diyor. Bittiğini zannettiğin şeyler tekrar başlayabilir diyor. Fakat bu kişi bakın şu an için arkadaşlar, şu an için bu kişiden fayda yok diyor. Yani bu kişi yalan modunda. Yani şöyle söyleyebilirim. Duygularını size göstermemek, duyguları anlamında bunun sorumluluğunu alan bir enerjide şu an için en azından gözükmüyor diyor. Öncelikle bu kişinin yine hep söylediğim gibi bakın aranızda bir randevu olma ihtimali, hatta belki de başka taliplerin çıkma olasılığı da var bu arada.
Ee, hiç beklemediğin hatta kişiden karşılaşabilirsin ama sanki daha çok bu kişiyle bağlantılı. Bu kişi şu an için çaktırmıyor vesaire, duygularım yok gibi davranıyor. Bu kişinin bu huyu diyor, tamam mı? En azından şu an için takındığı tavır diyor. Aranızda bir birleşme olabilir. Aranızda bir randevulaşma, barışma, ilişkiye başlama, duygusal bir tatmine ulaşma durumu olabilir. Fakat bu kişinin yani çok duygularıyla en azından şu an için yüzleşmek ve size bunları aktarmakla ilgili yalana ihtiyaç duyan hala bir süreci var diyor, diyor arkadaşlar. He geldikten sonra sen bu kişiye tekrar ne kadar güvenebilirsin? Orası tamamen sana kalmış diyor. Ama en azından şu an için evet gelebilir, adım atabilir ama şu an için buna hazır değil. Duygularını göstermekle ilgili hazır değil o tam olarak diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.